<laughs> Ne alaka? Hepinize TUUYPRO'dan selamlar arkadaşlar.
Ne oluyor lan? He?
Atayla toxic waste deneyeceğiz. Ben niye kapşonla geldim? Ben de bilmiyorum.
Bye.
Neyse. Bu seferki video çok saçma olmayacak. Açalım. İlki benim. Şurada. Toxic waste şöyle göstereyim. Atanınki de.
Mavi.
Evet.
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil. Önümden çekil.
Hadi bakalım.
Hadi.
İlk kokusuna bakacağız.
Ben de bakayım. Oh, mis gibi.
Bir küçük küçük kokuyor.
1, 2, 3. Oh.
Oha.
Çok eşki. Bakın gözlerimi şey yaptım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gözüm. Eşkidisi.
Gözlerim yaşardı.
Hem de yaşardı arkadaşlar. Birazdan zaten buraya bir karakter gelecek. Biz de onu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, Ata ile daha fazla video gelsin istiyorsanız beğenin.
Aşağıdan beğen tuşuna basın.
Ata benim kuzenim. Ben de onun kuzeniyim. Ata yokken neredeyse hiç arkadaşım yoktu.
Denemeyi önermeyiz. Tabi bizim gibi maceracıysanız deneyin.
Bizim oyunumuz var zaten.
Evet, Garten of Ata 2'yi yakın zamanda çıkartmayı düşünüyoruz. Oğlum 2 dakikalık ekşi sürdü.
Bu ne zaman bitecek?
Birazdan ekşilik gelmeye devam eder. Merak etme. Ay oğlum uyku.
Önce Aa, çok uykum geldi. Uykum geldi valla.
Oğlum insanı yoruyor.
Ben çok yoruldum.
Evet arkadaşlar, dilim nasıl olmuş?
Normal dedim. Tulum falan değil.
Tamam. <laughs>
Sen yuttun mu? Bir keresinde yuttum yanlışlıkla arkadaşlar. O videoyu çekmedik zaten.
Ata ilkinde şöyle kafasını tutup koşmaya koşmaya başlamıştı.
Çok
<clears throat> Bunu almak için 5 gün bekledim arkadaşlar.
Çokmuş 5 gün.
Bu videoya en az 50 like atarsınız. En az 50 like atın.
Ne için?
Eğer bu videoya 5'ten fazla like gelirse Atayla o yaptığımız yeni videoyu da yayınlayacağız zaten. Garten of Ata 2 yakın bir zamanda çıkacak. Biz de çok uğraşıyoruz, merak etmeyin.
Evet. Çok uğraşıyoruz. Hem Klabot kapıyı ellediğinde belki de Ata Leyla kötüydü. Kötü olduğu için.
Evet arkadaşlar, Ata bize spoiler vermeye çalışıyor. <laughs> Ama Ata söyleme onları, bak sürpriz kalsın.
Tamam.
Spoiler'ı resim olarak atarız zaten.
Çok eski. Dilim eskilendi.
Oğlum bir anda yine ekşi gelmeye başladı.
Evet.
Öncekinde yukarıda çekmiştik ama bu sefer kendi evimizde çekiyoruz. Oh yeah. Yukarıda niye çekeyim kardeşim?
Ben yok olduğum için.
Evet arkadaşlar, hiçbir fark olmuyor zaten. Ben 4K çekmeye çalıştım ama yine 1080 1080p oldu. Hadi görüşürüz.